Kapalı bir cam fanusa yerleştirilen mumun yanması üzerinde bitkinin etkisiyle ilgili hazırlanan bir deney aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Yanma olayında oksijen kullanılır, karbondioksit açığa çıkar demiş. Şimdi bu bilgi zaten normalde bilmemiz gerekir ama yine de soru parantez içinde belirtmiş. Şimdi sorularımıza bakalım. Birinci düzenekte mumun sönmesinin nedenini yazınız demiş. Şimdi bir defa birinci düzenekte mum kapalı bir cam fanusa yerleştirilmiş, bir süre sonra da ne olmuş? Sönmüş. Neden? Çünkü kapalı fanustaki oksijen kullanılır. Ne açığa çıkar? Karbondioksit. Bir süre sonra cam fanustaki oksijen biter. Oksijen bitince de mum söner arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. İkinci düzenekte mumun yanmaya devam etmesinin nedenini yazınız demiş. Şimdi dikkat ederseniz ikinci düzenekte bu mumun yanına bir de bir bitki yerleştirilmiş. Bu şekilde mum uzun süre yanmaya devam etmiş. Çünkü bitki fotosentezde karbondioksit alıp ne verir? Oksijen verir. Yani böylece mumun yanması için gereken oksijen karşılanmış olur arkadaşlar. Aynı zamanda mum da oksijen alıp karbondioksit verir. Yani bu da bitkinin işine yarar. Bu da şu anlama geliyor. Mum bitkiye karbondioksit verdi. Bitki de muma oksijen vermiş oldu arkadaşlar. İki farklı fotosentez denklemi aşağıdaki tepkimelerle gösterilmiştir. Buna göre tepkimelerde boş bırakılan yerlere uygun elektron kaynaklarını yazınız demiş. Şimdi bir defa fotosentez denklemlerinden birinde oksijen açığa çıkmış, birinde ise kükürt gazı açığa çıkmış. Şimdi fotosentezde bazı canlılar fotosentezde elektron kaynağı olarak su kullanır. Bazıları ise ne kullanır? H iki S kullanır. H iki S kullanınca kükürt gazı açığa çıkar. E, su kullanınca da ne açığa çıkar? Oksijen açığa çıkar. Peki fotosentezi bu şekilde yapanlar kimler? Bitkiler, öglena, algler ve siyanobakterilerdir. Fotosentezde H iki S kullananlar ise mor kükürt bakterileridir. O zaman buradaki elektron kaynağı su, buradaki elektron kaynağı ise H iki S'tir arkadaşlar. Basamakları tümüyle anlaşılmamış olmasına karşın fotosentezin kesin denklemi bin sekiz yüzlü yıllardan beri bilinmektedir. Bilim insanları tarafından fotosentez mekanizmasının aydınlatılması sürecinde kullanılan iki farklı aşama aşağıda verilmiştir diyor. K aşaması fotosentezin karbondioksiti ayrıştırdığı ve daha sonra su ile karbonu birleştirdiği varsayılmıştır. Dikkat ederseniz basamak birde karbondioksit karbon ve oksijene ayrışmış. Sonra da bu karbon suyla birleşmiş ve besin sentezlenmiş. Yani burada anlatılan olay önce karbondioksit ayrışmış, sonra da karbon suyla birleşmiş. Peki günümüzdeki bilgilere göre sizce bu doğru bir bilgi midir? Hayır. Çünkü normalde fotosentezde karbondioksit ayrışmaz. Kim ayrışır? Su ayrışır. Fotoliz olayıyla. O zaman bu aşama aslında eski tarihe ait bir aşama arkadaşlar. Peki L aşamasına bakalım. Ağır oksijen izotopuyla aşağıdaki deneyler yapılarak Ağır oksijen atomları izlenmiştir. Şimdi bu ağır oksijen atomları dediğimiz işaretleme yöntemidir bu. Yani işaretleme dediğimiz boyama gibi düşünebilirsiniz. Örneğin karbondioksitteki oksijeni boyadınız. Yani işaretlediniz. O zaman o oksijen nereye giderse o besin de işaretli olmuş olur mesela. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Peki şimdi bakalım. Deney bir. Karbondioksit artı su demiş. Dikkat ederseniz suyun oksijenini renkli göstermiş. Yani işaretli. Peki besinde işaretli oksijen var mı? Hayır. Ama atmosfere verilen oksijende işaretli e, oksijen var mı? Var. Peki karbondioksitin oksijeni işaretlemiş deney ikide. Dikkat ederseniz bu sefer kim işaretlenmiş? Besin ve açığa çıkan su. Yani suyun oksijenini işaretlediğimiz zaman atmosfere verilen oksijen işaretlenmiş. Karbondioksitin oksijeni işaretlendiği zaman besindeki ve fotosentezde açığa çıkan sudaki oksijen işaretlenmiş oldu. Şimdi gelelim sorularımıza. K aşamasındaki bilgilerin kabul gördüğü yıllar ile L aşamasındaki bilgilerin kabul gördüğü yılları ayrı ayrı değerlendirdiğinizde bu yıllarda fotosentezde atmosfere verilen oksijenin kaynağının hangi molekül olduğu sonucuna ulaşırsınız diyor. Şimdi K aşamasına göre ayrışan kimdi? Karbondioksit. O zaman açığa çıkan oksijenin kaynağı kimdir? Karbondioksit. Normalde yanlış bilgi ama K aşamasına göre atmosfere verilen oksijenin kaynağı karbondioksit. Ama L aşamasına göre ayrışan kim? Su. Zaten burada dikkat ederseniz su kullanılınca ne açığa çıkmış? Oksijen açığa çıkmış. O zaman K aşamasına göre atmosfere verilen oksijenin kaynağı karbondioksit. L aşamasına göre ise sudur arkadaşlar ve doğrusu L aşamasına göre olanıdır. Gelelim diğer soruya. Günümüzdeki bilgileri dikkate alarak K ve L aşamalarından hangilerinin daha eski tarihe ait olduğu, hangisinin daha eski tarihe ait olduğunu yazınız demiş. Şimdi biz bunu az önce açıkladık zaten. Günümüzdeki bilgilere göre L aşaması doğru. K aşaması daha eski tarihlere gidiyor. Çünkü o aşamaya göre karbondioksit ayrışmış. Bu yanlış bir bilgi. Eski bir bilgi. O zaman L aşaması daha yakın bir tarihe ait. K aşaması daha eski bir tarihe ait. Diğer soruya bakalım. Bilimsel bilgiler doğruluğu kesin olan bilgiler midir? Bu durumu fotosentezin aydınlatılması sürecindeki aşamaları dikkate alarak açıklayınız demiş. Şimdi bilimsel bilgiler doğruluğu kesin olan bilgiler değildir. Bunun ispatı dikkat ederseniz K aşamasının olduğu bilimsel bilgilere göre atmosfere verilen oksijenin kaynağı kim? Karbondioksit. Halbuki o günkü şartlarda kabul gören bu bilgi bugünkü şartlara göre nedir? Yanlış. Çünkü doğrusu suyun ayrıştığı, ayrıştığıdır. Dolayısıyla e, demek ki bilimsel bilgiler doğruluğu kesin olan bilgiler değildir arkadaşlar.
Seralarda bitkisel verimi arttırmak için çeşitli uygulamalar kullanılmaktadır. Bu uygulamalardan biri de güneş doğduktan bir iki saat sonra seraların havalandırılmasıdır. Buna göre seraların güneş doğduğu gibi değil de bir iki saat sonra havalandırılmasının sebebi nedir demiş. Şimdi bir defa seralarda bitkiler fotosentezle oksijen, şey gündüz fotosentezle oksijen üretti. Gece ise karanlık ortam olursa bitki solunum yapar, oksijen alır. Ne verir? Karbondioksit. Peki gece boyunca o seranın içinde karbondioksit birikti. Diyelim ki biz güneş doğduğu gibi serayı havalandırdık. O zaman geceden biriken karbondioksitler nereye, ne oldu? Dışarı çıkmış oldu. Halbuki biz güneş doğduktan sonra biraz beklesek, o sera o içeride biriken karbondioksiti kullansa, sonra serayı havalandırsak daha mantıklı değil midir? Tabii ki öyle. O zaman demek ki seraları güneş doğduktan bir iki saat sonra neden havalandırıyormuşuz? Geceden biriken karbondioksiti bitki kullansın diye bekliyoruz arkadaşlar.